Zıpır bir yudum aldı ve gözleri büyüdü. "Vay! Bu havuç değil, bu bir mucize." Kap kap gülümsedi. "Tarif bana ait. Havuç plus muz plus biraz bal plus gizli orman otu." Tavşan düşünmeye başladı. Belki bu havuç meselesini büyütmüş olabilirdi. "Bak dostum, bu lezzetli. Ama sen yine de sormadan alma, tamam mı?" "Anlaştık," dedi Kap Kap. O gün ormanın ortasında dev bir havuç smoothie festivali yapıldı. Tüm hayvanlar geldi. Sincaplar şapka taktı, ayılar dans etti. Kap Kap kaykay gösterisi yaptı, Zıpır Tavşan mikrofonla smoothie rap söyledi. Ve o günden sonra havuçlar hep paylaşılır oldu. Tavşan ve Kap Kap. Onlar da ormanın en tuhaf ama en tatlı ikilisi oldular. Festivalin coşkusu ormanın her köşesine yayıldı. Hayvanlar bir arada mutlu ve eğlenceli anlar paylaşıyordu. Zıpır Tavşan mikrofonuyla sahnede dans ederken Kap Kap en iyi kaykay gösterisini sergiliyordu. Herkes birbirine gülümseyerek smoothie tadıyordu ve havuçların gücüyle dostlukları pekişiyordu. O günden sonra ormanda her yıl Havuç Barışı ve Orman Festivali kutlanmaya başlandı. Hayvanlar bu tatlı anıları hep hatırlayacaklardı.